Evet, bu dersimizde bize verilen yedi, on iki, üç, beş, on dört, altı gibi böyle bir sırada sayan bir devreyi T tipi flip-floplarla senkron çalışacak şekilde tasarlayacağız. Devrenin durum diyagramını çizersek, evet, bu diyagram bize şunu söylüyor. İlk reset durumunda yediden başlar. Ondan sonra on iki, sonra bir pulse geldiğinde üç, bir pulse geldiğinde beş. Yani şu sırayı on dört, altı, yedi ve sonra tekrar ne olacak? Bakın altıdan sonra tekrar yediye geriye dönecek. Bize bunu söylüyor. Şimdi buradaki rakamlara bakacak olursak yedi binary olarak yazıyorum. on iki, üç, beş, on dört ve altı. Eğer devremizin çıkışı flip-floplar olacaksa benim dört tane neye ihtiyacım var? Flip-flop'a ihtiyacım var. Yok, altı mod bir sayıcı tasarlayıp sonra bir kod çözücüyle, yani bileşik mantık devresiyle bu sayıları elde edeceksem o zaman üç flip-flop ve ikinci bir bileşik mantık devresine ihtiyacım olacak. Ben ilk yaklaşımla bu soruyu çözeceğim. Yani dört tane flip-flop'umuz olacak. Bu şekilde çalışacak. O zaman doğruluk tablosunu oluşturalım. Tabloyu oluştururken flip-floplarımıza isim vermemiz lazım. dört tane flip-flop'umuz olacağı için burada üç tane rakamdan oluşan yedi gibi ne yapıyorum? Baş taraftaki flip-flop'un değeri sıfır. Bunu yazıyorum. Mesela altı var. beşte yazmışız, üçte yazmışız zaten. Sonra bu flip-flop'lara isim vereceğiz. Genellikle en hızlı değişen flip-flop A olduğu için D'den başlayarak D, C, B, A ismini veriyorum. Ve bu binary sayıları buraya tabloya yazacağım. D flip-flop'um, C, B ve A flip-flop'um. Sayı değerleri, hadi onu da şuraya yazalım. yedi, on iki, üç, beş, on dört ve altı. Bundan sonra sayı tekrar yediye geri dönecek. İsterseniz onu da bir alt satıra yazalım. Bu aşamadan sonra binary karşılıklarıyla tabloyu dolduralım. Zaten buraya yazmıştık. yedi demek sıfır, bir, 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 on iki, bir, bir, sıfır, sıfır olacaktır.
Bu aşamadan sonra T tip flip-flopların girişine ne uygulamam gerektiği bilgisini bulmam lazım. O yüzden her bir flip-flop girişi için ne yapıyoruz? Buraya bir sütun ekliyoruz. T, işte D flip-flop'unun girişi, T, C, T, B ve T, A. Peki burayı nasıl dolduracağız? Bunun için flip-flop geçiş tabloları vardır. Bu flip-flop geçiş tabloları nasıl oluşturuluyor? Bunu bir videoda anlattık. Daha ayrıntılı bilgi o videoda izleyebilirsiniz. Şimdi ben bu durum geçiş tablosunu kullanacağım. Özetle aslında T tip flip-flop tablosunun durum geçiş tablosu basittir. Değişim varsa girişe bir uygula diyor. Değişim yoksa girişe sıfır uygula diyor. Mesela sıfırdan sıfıra geçmek için sıfır, sıfırdan bire veya birden sıfıra geçmek için bir uygulayacağız. Benzer şekilde birden bire gideceksek de değişim yok, sıfır. Bu mantıkla, yani tabloya bakmaya da gerek yok o açıdan. Mesela D flip-flop'u değişim varsa nedir? bir. Değişim var, bir. Sıfırdan sıfıra geçecek bir sonraki durum alt satırda dikkat ederseniz. Burası nedir? O zaman değişim yok, sıfır. Sıfırdan bire gidecek değişim var, bir. birden sıfıra gidecek değişim var, bir. Sıfırdan sıfıra gidecek değişim yok, sıfır. Bu mantıkla gençler C, B, A girişlerini dolduralım. Evet, tabloyu doldurduktan sonra girişlere uygulayacağım mantık ifadesinin en sade halini elde etmem lazım. Bunun için de Karnaugh haritalarını kullanıyorum. dört tane girişim var. dört flip-flop. Haliyle ne olacaktır? dört çarpı dört bir Karnaugh olacak ve bazı değerlerini biliyorum. Bilmediğim değerler benim için fark etmez olacak. Hepsi bir veya sıfırdan oluşan değerim olmadığı için dördünü de Karnaugh atmam lazım. Bu aşamada her bir sütunu ne yapacağız? Karnaugh haritasına atacağız. Sırasıyla şöyle göstereyim. Şunları Karnaugh haritalarına aktarmam gerekecek. Ee, mesela bakın burada şuna dikkat etmemiz lazım. Karnaugh oluştururken buradaki adresleme önemli. D, C, B, A, D, C, B, A bu sırayla aynı yaptım ki daha kolay yazayım. Mesela ilk satırı ele alacak olsak yedi, yedi sayısı nerede bakın? D'nin sıfır, C, B, A bir, D'nin sıfır, C, A ve B bir. Yani bakın burası yedi. Sa- sayılar hep aynı olduğu için bakın yedi bizim için önemli olanlar yedi. on iki dikkat ederseniz bir, bir, sıfır, sıfır yani on iki burasıdır. üç şurası sıfır, sıfır, bir, bir. beş, sıfır, bir, sıfır, bir.
on dört, şurası altı ve yedi. yedi zaten yazmıştık. Yani bütün karnoda buradaki rakamları biz bu sırasıyla buralara yazacağız. Mesela yedi burada birmiş. Değil mi? Ee, on ikide bir, üçte sıfır, beşte bir, on dörtte bir, altıda sıfır. Benzer şekilde şimdi gelelim buraya. Yine karno haritaları nasıl sadeleştiği ile alakalı bir dersimiz var. Ben şimdi burada minterm veya maxterm fark etmez en uygun sadeleştirmeyi yapmaya çalışacağım. Yani burada boş bırakılan yerler nedir? Fark etmez durumdur. İsterseniz onları da şöyle göstereyim. Yani ne oldu? bir veya sıfır olması bizim devrenin çalışması için fark etmiyor. Haliyle diğer yerlerde doldurmayacağım kalabalık yapmasın diye. Minterm veya maxterm bir duruma göre ben bu devrenin sadeleştirmesini yapacağım. Mesela burada sıfır sayısı daha az olduğu için maxterm'e göre sadeleştirme yapacağım. Şöyle bir sekizli grup oluşturabiliriz. Ne olacaktır bu sekizli grupta? Değişmeyen ne var? Zaten B A komple değişti. D de değişti. C zaten sıfır geliyor. sıfır geldiği için burası C olacaktır. Son olarak bir de ne var? Şurası. Bakın şöyle bir grup oluşturabiliriz. Rengi değiştireyim. Evet, burası da ne olacaktır? B değişmiş gitti. A sıfır geliyor zaten. sıfır veya değişmeyen şurada yine D sıfır geliyor. sıfır. Şey D. A, C gitti. O zaman buradaki T D'miz T D eşittir C çarpı D artı A. Minterm ifade olarak yazarsak C'yi dağıtırsınız. Yani A çarpı C artı C çarpı D olacaktır. Gelelim bir sonraki çözüme. Burada da yine max term'e göre çözeyim. Bakın şöyle bir dörtlü grup.
Burada C'nin değili A'nın veya A'nın değilidir. Şöyle bir grup daha alırsak bu da ne olacaktır? Yine C'nin değili artı B'nin değili. O zaman T C yine max term min term halini yazmak için de çarpma işlemini yapmanız lazım. O da ne olacaktır? A'nın değili C'nin değili. Şöyle dağıttım. Artı A'nın değili B'nin değili. C'nin değili C'nin değili olacak. Bakın burada C B'nin değili var. O zaman B'nin değili C'nin değili artı sadece C'nin değili. Bu da olabilir. Tercih ya, ikisinden birini kullanabiliriz. Burada min turn'e göre, e, burada da max turn'e göre çizelim. Sadece sıfırlar sayısı az. Bakın şurada da ne var? Dörtlü bir grup var sadece. Burası da ne olacaktır? B'nin değili veya A'nın kendisi olacak zaten. Ee, bunun için de şöyle yazalım. T B eşittir B'nin değili veya A'nın kendisi. Son olarak A flip-flop'u kaldı. Burada da bakın yine max turn'e göre çözüm yapalım. Şöyle bir grup alırsak. Bakın yine burada şöyle bir sekizli grup var. Burası zaten demin de çıkarmıştık. Neydi? C'nin kendisi. Bir de şurada bir değil var. Onda şöyle yapabiliriz.
B'nin değili olacaktır. O zaman bu ifadeyi de yazıyorum. T A B'nin değili veya D'nin değili çarpı C'nin değiliymiş. Benzer şekilde bunu da eğer minterm olarak yazmak istersem onu da yazalım. Yani seçim yapalım. Hangisiyle tasarlamamız daha rahat olur. Şöyle yazmam gerekecektir. Şimdi burada ortak terimler önemli. İfade olarak baktığım zaman Maxterm yaklaşımda oluşan ifade sayısı daha az. Ee, ortak ifadeler burada C'nin değil olmayacaktı, pardon. Ortak ifadelere bakacağız. Bakın burada C'ler ortak mesela. Zaten C tek bir terim. Sanırım başka da yok ortak terim. Evet, bizim bu ifadeleri oluşturmamız lazım. Maxterm'e göre elde ettiğim terimlere göre devreyi çözeceğim. Bu aşamadan sonra isterseniz simülasyon ekranında çizelim. Benzetim için Logisim adında bir simülasyon programı kullanıyorum. Gerçekten kullanımı kolay. Senkron bir devre tasarlayacağız. T tipi flip-flop'la. Öncelikle dört tane T tipi flip-flop'umu yerleştireyim. Bunların ismi sırasıyla D. Saat sinyalini buna uygulayacağız. Haliyle bir tane clock alıyorum. Yani burada şuna dikkat. Zaten senkron devre tasarımı yaptığımız için bu saat sinyallerini tüm flip-flop'ları ne yapmamız gerekiyor? Dağıtmamız gerekiyor. Bu aşamadan sonra girişlere uygulayacağımız değerler var. Mesela T D'den başlayalım. T D neymiş? C çarpı D artı A. Yani bu ifadeyi elde etmem lazım. O zaman geliyorum buraya. Bir tane V kapısı. İki girişli. C çarpı, birazcık geriye alalım. Bir tane toplama işlemimiz vardı. Yani V A işlemi. Bu da A ile A çıkışı yani D idi.
Gelelim T C'ye. Bu sefer ne yapacağız? İki tane bakın veya işlemi var. Sonra bu veya sonuçlarını V işlemine tabi tutacağım. C'nin değili şuradan alıyoruz. Zaten diğerine de ortaktı. C'nin değili, bir tane A'nın değili, bir tane B'nin değiline ihtiyacım var. Şöyle yapalım. B'nin değili, bir tanesi A'nın değiliydi zaten. Evet. T C girişi de tamam. T B'ye geçelim. B'nin değili veya A'nın kendisi. Sadece bir veya kapısına ihtiyacım var. B'nin değili zaten bakın şurada. Bir de A'nın kendisi. O da bakın şurada. T A'ya geldim. B'nin değili, D'nin değili. Bunlar toplanacak. Yani veya işlemine tabi tutulacak. Sonra C ile V işlemine tabi tutulacak. O zaman bir tane V işlemine ihtiyacım var. C çıkışıyla V işlemine tabi tutuyoruz. Bir tane veya işlemine ihtiyacım var. Bunda da B'nin değili. Bakın o burada. Bir de D'nin değiline ihtiyacım var. Onu da şuradan almam gerekecek. Evet, girişleri oluşturduk. Şimdi acaba devremiz doğru çalışıyor mu? Bunu görmemiz lazım. Bunun için bu uygulamada hexadesimal kod çözücüsü içerisinde olan bir tane display var. Bunu kullanıyorum. Sayı değerlerini burada göreceğiz. Ee, sadece dokuzdan büyük rakamları hexadesimal olarak göreceğiz. Yani on için A, on bir için B gibi harfler göreceğim. Bunu kullanmam için buradaki bus hattı ayıran splitter'a ihtiyacım var. dört tane çıkışı, dört tane girişi olacak. Yön olarak da şöyle güney yapabiliriz. Burada sıfırıncı değer en küçük etkili değer L B S yani. Burada da en büyük etkili değer. Evet. Buradan sonra en küçük etkili değerimiz yani sıfırı gidiyorum A'ya bağlıyorum. Çünkü benim tasarımımda A bakın nerede? En küçük etkili değerim. Sonra sırasıyla B, C, o zaten bakın şuradaymış. Ve D.
Son olarak devremiz ilk enerji verildiğinde yedi rakamından başlaması gerekiyor. Yani yedi resetinden başlayacak, değil mi? Bizim simülasyonda ise değerimiz bakın sıfır, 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 sıfırdan başlıyor. İsterseniz bunu şöyle de değiştirebilirsiniz. Sayıcımızın nasıl saymasını istiyorduk? Hemen onu da şuraya not alalım. Bakın yedi, on iki, üç, beş, on dört, altı. yedi, on iki, üç, beş, on dört, altı. Fakat burada display'de ben nasıl göreceğim bunu? yedi, on iki yerine C, üç, on dört yerine E ve altı şeklinde görmem gerekir. Hexadesimal karşılıkları. Bu arada beşi yazmamışız. Şuraya beşi ekleyelim. Evet, şimdi simülasyonumuzu bir çalıştıralım. Bunun için bakın clock frekansı bir hertz seçiyorum. Sonra tick, e, ticks enable dediğim zaman bakın C, üç, beş, E ve altı. Sonra tekrar yedi. Gayet düzgün çalışıyor. Şimdi soru şu. Peki biz buna enerji verdiğimizde bu devreye yediden başlamasını nasıl sağlayacağız gerçek hayatta? Bunlar için de flip-flopların öncelikli set ve reset girişleri vardır. Bakın biz onları kullanmadık. Preset. Benzer şekilde enable var. Bu trigger'ın etkili olup olmamasını sağlayan bir giriş, yetki girişi ve benzer şekilde clear var. Yani bu da çıkışı yine asenkron olarak sıfır yapar. O zaman bizim ne zaman sıfır yapıyormuş? Bu entegre entegre değişebilir. bir olduğu zaman, yani bir de aktif bizim kullandığımız flip-floplar. O zaman şöyle bir devre oluşturuyorum. Bakın bir tane pin aldım buraya. Ee, şöyle en aşağıya yazayım bunu. bir olabilmesi için bunları eski isterseniz sıfır haline getirelim. Şu tri-state olayı ne olsun? Sonrasında şu bağlantıları yapalım. Ben nerelerin bir olmasını istiyorsam presetlerini gideceğim buraya bağlayacağım.
Ve nerenin sıfır olmasını istiyorsam dijital birde aktif olduğu için onu da gittim buraya bağladım. Zaten sıfır ama başka bir rakamda da durabilir. Ee, bu girişim benim sadece bir kez çalışacak. Yani power up. Tabi dijital bir olacak, tamam mı? Bu da saat girişimiz. Clock. Ee, basit bir beş yüz elli beş entegresiyle şu devreyi yapabilirsiniz. Devre şöyle çalışıyor. İlk enerji verdiğinizde bu bir kere bir oluyor. Sonra sıfıra düşüyor. Sonra clock başlıyor çalışmaya. Mesela örnek enerji gitti geldi. Hafızada bu değerler kaldı. Bakın. Tekrar enerji verdik. Tekrar yediye getirdi ve tekrar çalışmaya devam etti. Hatta clock'un geçmesini istemiyorsanız şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu power up'la clock V işlemine tabi tutabilirsiniz, değil mi? Power up'ın değiliyle clock V işlemine tabi tutarsanız ne olacaktır? Power up sıfıra düştüğün zaman clock gelecektir. Evet, umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.